Siz peygamberinizin önünde de eğilmez misiniz?
Hazreti Muhammed bir insan. Biz Allah'ın huzurunda eğiliriz.
Hani Muhammed'in mucizeleri nerede Cafer? Eğer peygamber olsaydı gökyüzünü pırıl pırıl yapardı.
Allah peygamberlerine mucizeler yaratmak kudreti vermiştir. Biz kullarına bir işarettir bu.
Hazreti Muhammed'in mucizesi Kur'an-ı Kerim'dir.
Bir kitap, okuma yazma bilmeyen birinin yazdığı, Allah'a atfettiği bir kitap. Sanırım onları yeterince dinlediniz.
Ben mucizelere inanırım. İsa'nın havarilerinin başına ateşten yapılmış diller koydu Allah. Daha önce bilmedikleri dilleri konuşup anlasınlar diye. Ama ne yazık ki zamanımızda böyle mucizeler yok artık.